Merhabalar, bu bölümde ekrana frame rate'in nasıl yazdırılabileceğinden bahsedeceğim. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle şurada canvas'ımız var. Canvas'ımızın içine hemen bir tane UI text atalım. Buraya frame text diyelim. Bunun pozisyonunu hemen şöyle yukarıya alalım. Ve daha sonra içerisinde yazan şeyleri şöyle hemen düzenleyelim. Birazcık beyaz olsun bu. Boyutunu birazcık arttıralım şöyle. Bence bir 75 olsa yeter. Boyut olarak da şurayı bir 300 versek, şurayı bir 300 versek görünüyor mu? Görünmüyor sanki. Aynı, tamam, yukarıdaymış daha. Şurayı 150 yaptık. Böylelikle normal alana çıktı. Hatta direkt şöyle yapalım, o gelsin böyle. Şöyle gördüğünüz gibi genişliğini birazcık daha fazla yapabilirmişiz. Hatta şöyle 500 yapsak bunu yeniden üste alalım. Böylelikle temel bir kısmımız olacak. Zaten bunu şöyle sola da yatırdık. Orada soldan çıkacak. Ya da isterseniz başka bir yere de koyabilirsiniz elbette. Hadi hemen şimdi koda girelim. Kod için öncelikle şurada, hemen yanlış yerdeyiz. Şurada bir tane game controller'ım var. Böyle gördüğünüz gibi bu game controller'ı açacağım. Bunun içerisinde öncelikle şöyle bir fonksiyonumuz var. Bunu göstereyim size. Şöyle time nokta frame rate, frame count diye. Bu şimdiye kadar geçen toplam frame count'ları hesaplıyor. O yüzden hani bunu direkt olarak kullanamıyoruz ama çok benzer bir şey kullanacağız. Yani mantık olarak da çok benzer bir şey kullanacağız. Buraya geldiğimizde hemen bunun text'ini alalım. Şuraya text, frame text diyelim. Bunu almak için şu Unity Engine.ui'yi kullanmanız lazım. Eğer Text 5 Pro kullanıyorsanız da buraya TM Pro yazmanız lazım ve burayı ona göre değiştirmeniz lazım. Ama her neyse, biz frame text'teyiz. Bunu her bir saniyede bir gerçekleştirmesini istiyorum aslında, frame text'in güncellemesini. Bu yüzden şuraya invoke repeating yapacağım. Bunu her durumda gerçekleştireceği için burada yapıyorum. Eğer burada yani her durumda gerçekleştirmeyecek olsaydı update'in içinde belli game state'lerin içerisine de yazabilirdim. Bunların hepsini daha önceki videolarda anlatmıştım zaten, game state'in falan nasıl yapılacağı ya da timer tarzı şeylerin nasıl yapılacağını. Ama burada şimdi buradan bir devam edelim. Dediğim gibi her durumda devam edecek bu. Şurada frame controller diye bir şey yapalım. Ve bu bir saniyede bir saniyede gerçekleşsin. İlk başlangıcı da bir saniyede olsun. Sonu da şuraya name of diyoruz. Bunun ismini alacağız. Bu şekilde bir şey çalışacak. Bunu hemen şuraya gelelim. Frame controller diyeceğiz. Buraya void diyelim. Bu çalışsın. Buraya geldiğimizde ihtiyacımız olan birkaç şey var. Burada iki tane int sayısına ihtiyacımız var. Bir başlangıç count olabilir. First frame diyelim. Bir de last frame diyelim.
Öncelikle buraya geldiğimizde first frame eşittir diyeceğiz. Time nokta frame count'a eşit diyeceğiz bunu. Daha sonra first frame'den last frame'i çıkaracağız ki son saniye içerisinde olanı hesaplasın. Böyle olunca tam bir saniye oluyor bu arada. Eğer ki bir saniyeden fazla yapacaksanız buradaki sayıları da güncellemeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Ben şu anda bir saniyeye göre yapıyorum bu yüzden. Şimdi eksi eşittir last frame diyeceğiz. Ve daha sonra frame text nokta text'te first frame'i vereceğiz. Tabii bunu direkt böyle veremediğimiz için toString diyeceğiz buna. Öncelikle hani sayı bu harfe çevirsin, yazıya çevirsin diye. Elbette burada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. FPS dersiniz, iki nokta korsunuz, artı korsunuz. Böyle yapınca şuradaki toString'e ihtiyacınız olmaz. Direkt first frame'i de böyle yazabilirsiniz. Hatta biz de böyle yazalım. Neyse, daha sonra last frame'i hesaplayacağız. Last frame'i de burada last frame artı eşittir first frame diyeceğiz. Yani kendisine bir de first frame'i ekleyecek. Böylelikle en başa dönmüş olacağız. Galiba tamamdır. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok herhalde. Geldik buraya. Şimdi öncelikle bu script zaten Game Controller'ın içerisinde. Buraya timer text değil. Şurada bunu dışarıdan almamışız. Hemen dışarıdan alalım. Şöyle serialize field diyelim buraya. Gelelim şuraya. Buranın içerisine şimdi şu frame text'i atalım. Tabi burada başka şeylerle alakalı hatalar çıkacak ama onları önemsemeyelim. Bunlar şu anda bu ekranda bulunmadıkları için şöyle gördüğünüz gibi FPS'imiz güncel olarak yazıyor. Burada FPS'imizi düşürmek için içerisine birkaç tane prefab atacağım şöyle. Gördüğünüz gibi son saniyede böyle 200'lere düşüyor. 180'lere düşüyor böyle sürekli atarsak. Ya saçma bir atış elbette bu. Şöyle gördüğünüz gibi buralara geldiğimizde daha da FPS düşüyor falan. Şöyle bir tane kurbağa atalım ortaya. Bir tane daha player atalım. Bolca player bulunsun. Bunların hepsi bizi yorsun birazcık. Ama gördüğünüz gibi temel olarak FPS'imizi burada yazdırabiliyoruz. Bu arada bilgisayarım da birazcık kötü olduğu için FPS normalde bu kadar da böyle aşağı düşmez açıkçası. Şöyle daha fazla atalım. Daha fazla. Birkaç tane daha kurbağa atalım. Böyle 60'a kadar indirdik yani FPS'i. Gerçi durunca yine artıyormuş ama genel olarak böyle FPS'inizi bu şekilde gösterebilirsiniz. Eğer ihtiyacınız olursa herhangi bir durumda bu şekilde güncel FPS'inizi kontrol edebilirsiniz. Ama neyse, bu şekildeydi. Şurada dediğim gibi bazı hatalar var. Bu hatalar şunlarla alakalı hatalar. Yani FPS ile alakalı hatalar değil. Zaten sürekli gördüğünüz gibi player'ın health'ini istiyormuş. Falan böyle hatalar. O yüzden bunları kapatıyorum. Bunlarla bizim alakamız yok şu anda.
FPS bu şekilde gördüğünüz gibi çalışıyor. Sadece başlangıçta şöyle bir şey yazabilirsiniz. FPS 0 dersiniz ki başladığı anda herhangi bir sorunla karşılaşmayın. Şöyle ilk saniye çünkü kontrol edeceği için en baştakini görmeyesiniz böylelikle. Ama genel olarak bu şekildeydi işte FPS'e bakmak. Bunu kendi sürenize göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tabii kendi böyle süreye göre ayarladığınız takdirde birazcık değişiklikler yapmanız lazım. Ya o bir saniyeye eşitlemeniz lazım ki süreyi işte tam bir FPS'inizi görebilirsiniz. Ama neyse, bu şekildeydi. Hadi görüşürüz.